Ve en yekûne fî makamil aczi, acziyet makamında da olmak gerekiyor. Ve en yekûne olmak lazım fi makamil aczi vel inkisari, acziyet ve inkisar, boyun kırıklığı ve acizlik makamında olmak gerekiyor. Ya Rabbi, Ya Rabbi ben beceremiyorum, ben beceremiyorum. Nefis, nefsinden geçmenin yolu budur. Allah'ım ben beceremiyorum, sen yardım et. Sen elimden tut, ben acizim, ben günahkarım, yardım et bana diye yalvarıp yakarmak, inkisar, boyun kırıklığı göstermek gerekiyor. Fahinedin bu durumda yahtemil ihtimal eder en tetehakkaka hakikatun niyeti, niyetin hakikatinin meydana gelmesi, işte o zaman ne yapar? Tahakkuk eder. O uzletteki maksadın neyse o zaman o gerçekleşir diyor. Vel hasılı hasılı kelam sözün özü yenbeği gerekir en yahtarel uzlete, uzleti tercih etmek gerekiyor. Bi niyetin sadikatin sahihatin, sadık, sahih ve doğru bir niyet ile, tamam mı? Uzlete tercih etmek gerekiyor. Hem de niyet ettim bunlara, hayır bitmedi bak. Bir de ne diyor İmam Rabbani Hazretleri? Ba'de tekraril istihareti seb'a merratin. Yedi defa istihareyi tekrar ettikten sonra yedi defa yap. Yedisinde de eğer görürsen, yedi sünneti yap, yerine getir. Onları görürsen ondan sonra diyor ne yap? O zaman işte şeye girebilirsin, uzlete. Başka türlü sana müsaade yok diyor. Yenbeği gerekir, hasılı kelam sözün özü gerekir. En yehtarel uzlete, uzleti tercih etmek gerekiyor. Ne ile? Biniyetin sadıkatin sahihatin. Doğru, sadık, iyi bir niyet ile uzleti tercih etmek gerekiyor. Neden sonra tabi? Ba'de tekraril istihareti, istihareleri tekrar tekrar yaptıktan sonra kaç defa? Seb'a merratin, yedi defa. İşte bu durumda feyurca umulur hinedin, bu durumda en teterattebe aleyhi, onun üzerine, o uzletin üzerine terettüp etmesi semeratun azimetun, büyük semerelerin, meyvelerin terettüp etmesi umulur. Bu şeylere, edeplere riayet ederek yaparsan diyor. Ve bakiyetul ahvali, durumun geriye kalanı, halimizin geriye kalanı var ya, ahharna, biz onu tehir ettik. Neyi? Haberaha, bu işlerin haberini ila vaktil mülakati, görüşme, kavuşma vaktine ne yaptık? Tehir ettik. Geriye kalanları görüştüğümüz zaman da karşılaşıp bir araya, diz dize, göz göze geldiğimiz vakitte onları ben sana anlatacağım diyor. Diğer sorduğun soruları. Vesselamu demiş. Selam sizin üzerinize olsun diyor.